Kamuoyunda e, şimdi aslında bazen biz habercilik yaparken bize verilen cevaplara dönük e, haber yap- yapıyoruz. Tabii bu şimdi e, sonucuna baktığın zaman asparagas gibi görünse de aslında e, bizim aldığımız cevaptan kaynaklanıyor da olabiliyor. E, meclisin koltukları değişiyor. Kavun içi renk koltuk geliyor. E, ve bir sürü söylenti var. Bunlara çok para verildi filan diye. Ben de koltuklar kamyondan indirilirken oradakilere sordum. Dedim ki bunlar deri mi? Deri dediler. Dedim ne derisi? Ceylan derisi dedi oradaki çocuk taşıyan. Ben de tabii e, koltukları filan çektim. E, haberini de yazdım. Gazetede kocaman çıktı işte meclise ceylan derisi koltuklar filan. Daha sonra meclis bu konuda açıklama yaptı. Bu deri ceylan derisi değil diye. E, milletvekilleri çeşitli işte milletvekilleri açıklama yaptılar ceylan derisi değil diye. Ama halkın gözünde o koltuklar ceylan derisi olarak kaldı. <laughs> Yani burada benim bir suçum yok. Ben sordum ceylan derisi mi diye. Bana ceylan derisi dediler.